Bugün kim geldi biliyor musun? Çiğdem.
Bizim sonumuz yok be ana. O bambaşka bir dünyada, ben başka.
Çiğdem iyi kızdır be yavrum.
O iyi, ben kötüyüm ana.
Yeter artık be oğlum, yeter! Bırak artık kötülüğü! Bütün ömrümü hapishane kapılarında çürüttün! Yeter! Her sabah gazetelere bakmaktan hasta oldum. Hangi gazete yazacak öldüğünü? Ben seni zalim kurşunlar parçalasın diye mi doğurdum? Seni el alemin kötüsü olasın diye mi büyüttüm? Yeter artık, yeter! Bu yüreğim acılara dayanamıyor artık! Bak, bak bunlara! Bunları hep sizin için hazırladım. Ben senin ananım, anan! Gününü görmeye hakkım yok mu? Hep öldürüleceğini düşünerek mi yaşayacağım?
Anam, güzel anam. Ben meraklı mıyım ölüme? Ben yaşamak istemez miyim? Nasıl büyüdük hatırlamaz mısın? Donsuz, gömleksiz, babasız, acılar içinde. Simit satarak, gazete satarak, gazoz satarak. Sen el kapılarında çamaşır yıkarken, ben okullardan kaçıp ekmek parası peşinde koşarken be ana. Hatırlamaz mısın geçmiş günlerdeki oğlunu? Zayıf, kuru ve umutsuz. Sokak lambaları altında okumaya çalışırken babam hastane kapılarında ölmedi mi be ana? Biz onun bunun uşağı olmamak için ölümleri göze almadık mı be ana? Ha, almadık
Aldın da ne oldu? Kim seviyor seni? Herkes korkuyor senden, herkes nefret ediyor senden. Arkadaşlarım bile sevmiyor seni, ben bile!
mı? Yeter ana, yeter.
Ne yeteri be, ne yeteri? Ben yeter derken sen mi yeter diyorsun?
Yeter!
Öldürsünler seni, parçalasınlar seni! Sen adam olmayacaksın! Sen adam olursan yüzüme tükürsünler! Kabadayı Fırat'mış, tüh senin kabadayılığına!
Yeter! Yeter, yeter!
Seni el mi öldürecek, seni el mi parçalayacak? Seni ben öldüreceğim, ben parçalayacağım, ben, ben, ben!